Evet, hep beraber.
Yarim keskin bıçak, nerede bende o yer, yardan çok peşe
Hadi bir kez daha beraber.
Kendimden kaçan yarim keskin bıçak.
Beni yaktığın gibi çölde su, mahpusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya, sense araya kırgınlıklar koydun, yalnızlıklar, bu yalnız havalara darılmazdım. Sen varken bakıp hiç dermezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken yıkılmazdım biten sevdaların ardından, gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Ah sen varken, sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Masumdum çocuklar gibi, böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi, ah hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi, şimdi soruyorum sana. Adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun. Evet, biliyorsun. Bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı. Bütün korkularına arka çıktım olmadı.
Birikmiş senle aşkımız.
Senle aşk. Evet.
Gel etme desem, kal gitme desem, hiç faydası yok ayrılmalıyız. Hiç faydası yok ayrılmalıyız.
Yayıldı hayatım. Acılardan acılara sürgünüm. Sen de başlar, sen de biter isyanım. Yalnızlıktan yalnızlığa sürgün. Ateş olsan, duman olsan kâr etmez. Giden gider, yollar geri getirmez. Bu tarihte seni bana yar etmez. Yalnızlıktan yalnızlığa yol. Sokaklardan sokaklara sürgünüm, sürgünüm, sürgünüm.
Öyle bir dünya bu vefadan yoksun. İsterse kainat servetin olsun. Bir canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım. Benim de canım.
Var, ben de insanım, benim de kalbim var, ben de insanım.